Gençler selam. Bugün sizlerle Clio 1.0 TCE X-Tronic'le ufak bir Bursa turu yapacağız. 2 gün orada kalacağız. 2 gün sonrasında geri döneceğiz. Ben yakıtımı fullledim. Arabayı açayım. Bir dakika. Sıfırlayacağım. Dün ufak bir 40 kilometrelik İstanbul içi, pek İstanbul içi sayılmaz da 40 kilometrelik bir yolculuk yaptım. 5,5 yaktı. Tüketimi nasıl sıfırladık bir dakika. Tüketimi sıfırladım şu anda. Kilometreyi de sıfırlamışım. Güzel. Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Değerler gördüğünüz gibi. İlerleyen dakikalarda bilgilendireceğim. Gençler depoyu fullledim. Ufak bir yer geldim. Hem çok yokuşluydu hem çok dar sokaklar falan. Şehir içi tabii İstanbul. 15.6 yaktı araba. Şimdi yola çıkacağız. O bayağı bir düşer. Dün dediğim gibi bayağı sakin kullandım. İşte 7 küsürle başladık. Sıfırlamıştım yine. 7 küsürle başladık. 5 lira 5,5 lira doğru düşürdüm. Kilometrede 1 lira 10 kuruş falan yaktı. Şimdi arkadaşımı alacağım. Arkadaşımı bekliyorum. Onu aldıktan sonra diğer arkadaşı alacağız. Sonra ufaktan İstanbul'u çıkmaya doğru ilerleyeceğiz. Yolda bilgilendiririm. İyi eğlenceler. Gençler selam. Vlogun başında Bursa'ya Clio ile giderken bir video başlattık. Ama şu an C3'ün içindeyim. Çok farklı bir zaman. Üzerinden aylar, yıllar, aylar geçti, yıllar geçmedi. Çok farklı bir zaman dilimindeyiz. Başlık yok. Başlık var gerçi de başlık da biraz sıkıntılı. Videonun ortaları güzel. Güzel güzel geziyoruz Bursa'da. Güzel yerlerde geziyoruz ama videonun sonuna doğru işte olaylar gelişti ve videonun sonunu yapamadık. İşte yakıt tüketimi çekmeye çalışıyordum. Yakıt uçtu gitti. İşte biz bayağı basa basa gittik. Sonra ne bileyim şehir içinde kaybolduk. Navigasyon bizi biraz şaşırttı falan. Benim sinirlerim depreşti birazcık. Falan filan derken videonun sonu yok. Ara ara güzel güzel sahneler var. İşte deniz manzarası var, yeşillik var. İşte Cumalı Kızak'a gittik. Bursa'nın içinde gezdik. Bursa'nın içinde güzel manzaralar var. Yani tam böyle hani böyle ne bileyim biraz arabaları biraz değil çok seven, böyle uzun yol vloglarını çok seven, Bir kitle var. Ben de onlardan biriyim. Ben de sizden biriyim. Ufak ufak böyle böyle videolar çekmeye başladım.
Şimdi.
Devam ediyoruz. İstanbul'u falan bayağı çıktık. Gebze'yi de geçtik. Hereke tabelasını gördük. Şu anda kaç kilometre olmuş? 100 kilometre olmuş. Yakıt da 6.2'ye düştü. 7.5'tan. İşte en son 15'ti. 7.5'a düştü biraz yola çıktıktan sonra. Bayağı ilerledik. 6.2'ye düştü şu anda. Ortalama hızında 54. Bunu yükseltmemiz lazım. İsmail çok düşük. Şu an şeyden Dilovası'nı falan geçtik. Tam neredeyiz bilmiyorum da Körfez'den geçiyoruz büyük ihtimalle. Burada böyle fabrikalar mabrikalar var. Sağda deniz var. Liman tabelasını gördük muhtemelen. Biliyor musunuz bilmiyorum. Liman diye bir yer var. Ben bilmiyorum. <laughs> Takipçilerime faydalı bilgiler. Güzel ya. Clio 1.0 TCE X-Tronic Joy paket. Kullanması güzel. Sollamalarda sıkıntı yaşatmıyor ama böyle hani bir tık daha hızlı gitse daha iyi olur bence. Ama güzel yani. Ben genel olarak kullanışını sevdim. Keyifli. Yakıtı da hani güzel kullanırsan düşüyor zaten. Bugün biraz biz şehir içinde fazla gezdik. Yani kötü başladık. O yüzden yakıt yüksek ama ileride düşecek. 5.5'lara falan düşecek diye düşünüyorum. İsmail sen de konuş biraz ya. Anlatmış. Pillerini unutmuş. Köprüyü geçtik, bir de İsmail'in pillerini almaya gittik ya. Mustafa da arkada uyuyor. Mustafa'yı da çeksene. Arkadaşlar Bursa'ya doğru gidiyoruz. Şu an Bursa'ya gireceğiz ama nereye, tam olarak nereye gideceğiz bilmiyoruz. Önce bir Yalova taraflarında bir dinlenme tesisinde durup kahvaltı yapacağız. Ondan sonra İsmail Agam bizi gezdirecek, bakalım biliyormuş. Öyle söyledi. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Büyük ihtimalle uzun bir sürede video atmayacağım ama yine de yorumlarda şurası iyi olmuş, burası kötü olmuş belirtirseniz güzel olur. Bak buralar hep kayar. İsmail burada oturdu be. Tam fay hattının üstünde. Kaya maya var.
Yok ya. Geyve.
Çekiyorsun değil mi şu an?
Çekiyorum.
Arkadaşlar biz İstanbul'da oturuyoruz. Geyve'ye taşınacağız İsmail Agam. Taşınamak üzere. Şarjı çıkar bu arada. Çıkarsın ya.
Arkadaşlar böyle görüntüler çekmeye çalışacağız. İsmail'in kameradan da güzel görüntüler alacağız. İsmail agam fotoğrafçı. Bu işlerden anlıyor. Bize güzel görüntüler çıkarır. Arkadaşlar yol şu anlık böyle. Tünele girdik. Az önce bir viyadükten geçtik. Şu an tüneldeyiz. Evet. Sohbet ede de gidiyoruz. Mustafa uyuyor. Benim biraz kıçım ağrıdı. Şey yaptım. Altıma minder koydum. Şu an çok değişik bir pozisyondayım ya. Yukarıdayım böyle. Bu arada arkadaki arabanın farı biri yanmıyor. Çok az yanıyor, motosiklet sandım. Az. Burada hız sınırı 90. 80 mi? 80'miş. Maksimum 88. Ceza meza yemeyek de. Oh be. Aydınlandım ya. Önümüzde bir tünel daha var. Bir yere geçebiliyoruz mu? Aa, oluyor. As. Buralardan inşallah telif yemeyiz ya. Şu an kendimi Oğuzhan Yıldırım gibi hissettim. Hani böyle bir eliyle çekip bir eliyle teybi şey yapıyor ya. Abi yüz yüz gidiyoruz ama bakalım.
1000 dolar kazanıyorsun YouTube kazancından telif gelir mi diyor.
Aga videomu kaldırmasınlar da.
Gelsin Kalkmam merak etme. Bu işler bizim işler biliyorsun.
Yoksa umurumda değil yani.
Telifte video kalkmaz. Sadece gelirin azalır.
Ha iyi. İyi o zaman. Tamam lan o zaman aç abi aç.
Yani yasak çok güzel olur lan.
Olsun ya. Aynen çok güzel oldu. Denize karşı.
Varsa yine ileride girecek yer buluruz.
Tamam.
Şura nere?
Bu mahur beste çalar.
Otobüs var. Şuraya giriş yok mu? Şurada giriş varmış lan. Şuraya giriş varmış.
Dur bir dakika.
Az daha ama geçti.
Gençler biz şu an Yalova'dayız. Böyle bir yere geldik. Bir sahil. Çok beğendik. Burada ufak bir kahvaltı yaptık. Evden getirdiğimiz şeyleri yedik. Bizim arabada şurada belki görünüyordur. Şimdi işte arkadaşlarla biraz yürüyeceğiz. Daha sonrasında Bursa'ya doğru devam edeceğiz. Yolda da pek bir değişiklik yoktu. Köprüyü kullanmak istemedik ilk başta. Ama hani köprüyü gerçekten kullanmamız gerekiyormuş. Yollar falan böyle biraz şeydi. İşte iki şeritli biraz daha dar yollar. Ama trafik yoktu. İzmit'i geçtik. İzmit'i geçtikten sonra trafik yoktu. Güzeldi. Yollar zevkliydi bu arada yani. Hafif virajlar falan ama yine de bence bu kadar zaman kaybetmektense köprüyle geçmek daha iyi. Bu arada köprü şurada bir yerde. <laughs> Böyle göstermek garip oldu. Şurada bir yerde köprü. Bizimkiler şurada. Yürüyorlar. Biraz daha kameradan çekeyim. Ya buraları ben bayağı beğendim ya. Şu ne bileyim burada yaşayan insanın ömrü uzar yani. Şuraya bakar mısın? Şurada dağlar falan var. Şurada dağlarda ufak tefek virajlı yollar var. Bayağı güzeldi. Ya viraj kasamazsın belki ama yine de o manzarayı izlemek falan mükemmel olur yani. Burada da bir kafe var. Şu an nerede olduğumuzu tam bilmiyorum ama belki konumu eklerim videonun altına. Burada bir park var. Gerçekten ya burada yaşamak hani çok güzel olurdu. Bayağı güzel. Böyle hani tam emekli olup gelmelik yer. Şöyle evler var. Belki düşünebiliriz. Ama abi şuradan, tam şuradan bir yerden fay hattı geçiyor. Öyle bir <laughs> handikap var. Ne kadar yaşanır bilmiyorum. Gerçi Gölcük'te deprem oldu. Bir daha uzun yıllar olmaz herhalde. Gerçi Marmara'daki deprem olursa burayı da sağlam etkiler. Böyle gençler ben videoyu ilerleteceğim. Yaldır yaldır gidiyor ya. 130-130. Otobandayız şu anda. Buraya kadar hep şeyden geldik. Yani 80-90 limitli yollarda geldik. İsmail şimdi 140 limitle basıyor. Ortalama da biraz yükselecek. Ortalama 6'ya düşmüştü. 6.2'ye çıktı şu anda. Biraz da şehir içinde falan takıldık. Yollar bayağı iyi ya. Baksana. Yolları çok sevdik. C3 Aircross mu? Ne bu? Yok, C3'müş.
Arkadan bir tane geliyor.
Sen ortaya geç de. Ya yol bayağı zevkli ya, biz eğlendik. Yalova'da da çok güzel bir yere durduk. Konumunu bırakacağım. Ufak bir kahvaltı yaptık, biraz da yürüyüş yaptık. Bir de kumsal tarzı bir yer vardı. Orada biraz fotoğraf, video falan çektik. Güzeldi yani. Bu İzmir otobanından gidiyoruz şu anda, bilmiyorum. Ne kadar girecek hiçbir fikrimiz yok. Kanka sana bir taktik vereyim. Mesela sola viraj dönüyorsun ya.
Sağa geç.
Sola yanaş. Kayarsa sağ taraftan kurtarırsın. Şu an zaten yol boş da. Böyle ya, yollar falan bayağı güzel. Müziğimiz açık. Mustafa. Mustafa uyuyor.
Yine mi uyuyor ya? Abi bu çocuk niye böyle ya?
Uyusun ya. Ya benim ayaklar niye üşüyor kanka?
Mustafa arabayı sür. Ama benim ısındı şu an.
Benim ayaklarım yok ya, benim ayaklarda sorun var ya.
Benstendir o ya.
Yok kanka, alakası yok. Benim ayaklar hep üşüyor.
Şey diyor ya, çalış lan adam. Çalış falan. Ayağım bozulmuş. Memati gibi tehdit ediyor ya.
Öyle ya. Ya aslında en güzel video çekme taktiği abi, GoPro'yu kafaya takacaksın.
Aynen.
Dümdüz gideceksin ya. Şöyle İsmail çekeyim biraz. Oo, İsmail şoför ya.
Golf abim yetiştiriyor. Golf mü? Passat mı Golf mü? Jetta mı? Ne o?
Ne lan?
Arkadaki Jetta. Albea mı?
Polo. Arkamızdan ya Polo kanka. Polo da çok iyi araba ya. Sen 600 bine otomatik Clio alacağına öyle değildir ama ya.
Alabiliyor musun?
Polo bize sapladı. Bence alamıyoruzdur. Bilmiyorum ki ya. Yanmış mı lan?
Abilerim dur kalmış.
Geçmiş olsun. İnşallah yanmamıştır ama yangın tüpü falan sıkmışlar.
Abi şu baksana kamyonlar ne kadar kötü şey çıkarıyorlar. Şu gaza bak.
Aynen. Aynen.
Ha, ozon dedik. Gemiye mi geldik lan?
Abimiz ozonu deliyor. Tır üstünde tır. Yok lan, ne gemisi? GG karşı. GG geride pardon. Gel beni aşka inandır. Ben videoları kese kese bir 10 dakikalık bir video çıkarmaya çalışıyorum. İlk videomuz böyle olsun.